Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Banu Alya ile beraber ne çekiyoruz Banu Alya? Roblox çekiyoruz tabii ki.
Evet.
Korkunç Bruno ailesini çekiyoruz arkadaşlar. Tipsiz bir aile var böyle, Bruno ailesi. Aslında burunları çok büyük bunların. Bundan dolayı da Bruno ailesi demişler.
Evet.
Gözleri de kıpkırmızı bunun, bakar mısın?
Ya oyuncu.
Turuncu mu? Dişleri de sapsarı, hiç fırçalamamış işte. Oh.
Aa, beni taşıyorlar.
Bizi götürüyorlar, cezaevine götürüyor. Bak bu aile bizi cezaevine götürüyor. Görüyorsun değil mi? Cezaevine götürüyorlar bizi. Bizi hapsedeceklermiş. Baba bak, elini almış götürüyor bizi. Şimdi görüşürüz seninle. Şimdi görüşürüz seninle. Şimdi ne yapacağız? Diyor ki buradan kaçabilirsiniz diyor. Buradan kaçalım biz de.
Hı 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 diyor.
Aa, kaçmamız için önce bu çekici almamız gerekiyormuş. Şurada biri var, gördün mü? Şuna baksana, burada ne geziyorsun sen?
Gördün. Aa.
Aa, bu kim biliyor musun?
Ki.
Bu ailenin çocuğu.
Evet.
Bu adamın çocuğu bunlar.
Evet.
Hemen kaçmamız lazım buradan. O nereye düştük biz? Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz?
Hı hı. Baba orada bir şey var.
Ne var orada?
Bakıyor.
Kim o?
Baba görmedin mi?
Oo arkadaşlar.
Aa!
O tipe bak.
Hayır.
Yürü git. Yaklaşma bize. Düştüm aşağı. Düştüm aşağı.
Baba yandın ya.
Ama burası çok zor bir bölüm.
Arkadaşlar üstüme bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel kıyafetlerim var. Benim kıyafetlerim daha güzel tabii ki de yani.
Evet, şimdi senin kıyafetlerini ben çok beğendim ama benim de çok güzel.
Ama öncelikli olarak bizim bu Bruno ailesinden kurtulup bu cezaevinden, bu hapishaneden bir an önce kaçmamız lazım. Bu da ki böyle burada bekliyor bizi.
<laughs> Evet.
Yeşil yeşil bir şeyler, zehirler dökülüyor.
Yandı.
Bu yeşil zehirlere değdiğimiz an var ya, paramparça oluruz ha, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Paramparça, hiç tozumuz bile kalmaz. Hemen kaçmamız gerekiyor buradan.
Evet, bir tane bile.
Bu ne ya, bu nasıl? Allah Allah, top.
Topu atacağız.
Topun üstüne yürüyorum şu an.
Evet. Topu atacağız, topu. Kendine at.
Topu aşağı mı atacağım?
Aha.
Aa.
Tıfla.
Evet. Bu suya değmememiz lazım.
Bak ben sana göstereyim.
Su zehirli.
Evet, zehirli zehirli. Nasıl ölüyor?
Ölürüz bence de, değmememiz gerekiyor. Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Bunların üstüne mi çıkalım?
Evet. <laughs>
<laughs> Dışarıyı gördüm. Ses yapma.
Aa!
Ses yapma. Buradan bir yerden çıkabilir o bıyıklı Bruno. Koca burunlu Bruno çıkabilir.
Baba yukarıdan tutabiliriz.
Bura neymiş? Bu ne? Ne oldu?
Çocuğu bir anda şey sandım.
Bruno mu zannettin?
Aha.
Beni de korkuttun ya.
Hayır, ona basmayacağım.
Buna basmayacağım mı?
Aha.
Basmam gerekiyor. Basmazsam zıplayamam.
Ha.
Ama çok kalabalık burası.
Çocuk sandım.
Evet, geçiyoruz. O ne? Elektrikleri değmememiz gerekiyor. Elektrik.
Baba.
Efendim kızım.
Şey o şuraya da değmem lazım.
Aa, sulara değmemem gerekiyormuş.
Evet.
Sulara değmeden devam edeceğim o zaman.
Bu tabloya.
Ah, yavaş. Bu arada karakteri değiştirdim, fark ettin mi?
Aha.
Karakterimizin saçı hangi renk olmuş? Sarı renkli yaptım saçlarını.
Evet.
Aa, bunları kapatmamız mı gerekiyor bizim bir yerden? Allah Allah. Tekrardan buradan dolduk ama bunlar üstten mi geçmemiz gerekiyor acaba? Aa, hayır. Buldum. Buradan tırmanarak geçmem gerekiyormuş. Banu ya. Hiç söylemiyorsun babana böyle şeyleri kızım be.
Bilmiyorum çünkü.
Şunlara bak, şunlara bak. Gördün mü?
Dikenler tutuyor.
Dikenler çıkıyor.
Lazerle baksana.
Oo, ah, lazerli bir geçit varmış orada. Hiç fark etmedim.
Ben de.
Bekleyelim. Nerede o? Evet, burada.
Baba.
Burada. Dur. Lazer efendim kızım.
Şey çiçekleri arasında da var.
Çiçeklerin arasında da mı var? Şimdi geçelim hemen.
Çocuk kendi beraber geçebilirler.
Merdiven mi getir diyor. Yo. Aa, geldi.
Hayır!
Bruno. Nereden gitmemiz gerekiyor kızım?
Şuradan.
Bu ne böyle? Arkamızdan geliyor. Buruna bak, buruna bak, buruna. Bruno'nun burnu. Yakalayacak bizi. Yakalayamaz ama ya.
Evet.
Kaç. Ne diyor bu?
Tatil.
Ken kün kin kün kin kün.
İngilizce diyor.
İngilizce mi diyor bu?
Aha.
Yakalarsam seni var ya diyor. Bu cezaevinden, bu hapishaneden çıkartmayacağım seni diyor. Nasıl kaçarsın sen diyor. Aa, burada. Az kalsın yakalanıyorduk. Şş, orada bekle. Biz buradan kaçıyoruz. Sonra görüşürüz.
<laughs>
Buradan nasıl gidiyoruz?
Oradan da yukarıya çıkacağız.
Buradan da yukarıya kaçıyoruz.
Evet.
Buradan nereye gidiyoruz? Hop. Aa!
Oraya ne yapacağız?
Aa, orası çalışmıyor muydu?
Çalışıyor ama ne yapacağız bir şey?
Nasıl geçeceğiz o zaman? Aa, burada ip var. İpi asıl diyor. Oo, komando oldu. Komando gibi geçiyoruz. Komando gibi geçiyoruz. Görüyorsun değil mi?
Evet.
İşte böyle. Aferin bize. Ah, düşüyordum az kalsın.
Evet.
Burada bir şey var. Burada bir şey var. Yardım beni diyor. Ne yapmamız gerekiyor acaba?
Tuz, tuz.
Merhaba. Bu da bak.
Deneyeceğiz.
Bu da bak bak. O Bruno vardı ya, Bruno. Bruno'nun eşi bu da.
Evet, deneyeceğiz taş.
Kaçmamız gerekiyor.
Deney.
Aa, silah var. Silah alacağız. Herhalde bunu vurmamız gerekiyor silahla.
Evet.
Evet. Canavar oldu.
Ha, ben denemedim.
Nasıl bir kadın bu? Kaçmamız gerekiyor şu camların içerisinden. Banu Alya.
Ne?
Ne fırlatıyor bu? Muz atıyor bize.
Hamburger.
Kaçamıyoruz mu buradan?
Kaçabilirsin. Ha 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 diye dönüyor.
Camlar kapalı. Çıkılmıyor.
Dönüyor.
Çocuklarını çağıracak şimdi. Yakalatacak bizi. Kaçmadan önce diyor. Kaçmadan. Oo. Bizi vurdu değil mi?
Ha?
Biz onu vurduk, tamam. Öldürdük onu. Camlar da patlamış. Gördün mü? Camlarımız da patlamış. Buradan kaçabiliriz hemen. Mutfağın camları patlamış arkadaşlar. Burada da bir tane merdiven var. Merdivenden yukarı doğru çıkıyoruz şimdi.
Özel vardiya.
Tek tek. Evet, cam vardı biraz önce, geçemiyorduk. O kadının yüzünden.
Özel vardiya vardı.
Evet. Bu ne ya?
Tekneye.
Bu ne ya? Bu nasıl bir testere ya?
Tekneye. Dümdüz.
Şuradan değmeyelim. Şu tellere de değmememiz lazım. Banu Alya.
Ne?
Burası çok çok korkunç bir yerdeyiz. Ben sana söyleyeyim. Var ya şu an acayip korkunç bir yerdeyiz. Bu ne geziyor burada ya?
Tamam. O ne?
Selamun aleyküm. Nasılsın? Emmoğlu ne arıyorsun buralarda sen ya? Senin karı biraz önce bizi mahvetti ya. Senin kadın az kalsın bizi öldürecekti biraz önce. Ah. Dur. Bunu kapanmasını bekleyelim, öyle geçelim. Bu ne ya?
Onları değmeyeceksin.
Bunlara değmeyelim, evet, değmeden gidelim.
Baba bir değsene. Ne oluyor?
Bence değmeyelim, değersek yanarız. Hemen kaçalım. Şansımıza üstümüze gelmediler.
Evet.
Aa, merhaba hanımefendi.
O da bir
Biraz önce bize muz atıyordunuz, karpuz atıyordunuz. Muzları, karpuzları, ananasları fırlatıyordunuz bize. Şimdi burada uslu uslu duruyorsunuz. Burayı açmamız gerekiyor.
hanım.
Nasıl açıyor? Açılmıyor.
Ona başında açacağım.
Aa, bu bir dakika, bu kımıldıyor. Bir dakika, bu kımıldıyor kızım. Bunu onun üstüne götürmemiz gerekiyor.
Hayır.
Bence.
Hayır.
Düşmesin ama. Ah, düştü.
Hayır. Hayır baba.
Deneyelim mi? Deneyelim.
Düğmeye bas.
Düğmeye bastım ya zaten, açılmadı.
Bak yeşil oldu. Bak açıldı burası, gördün mü? Sana söylemiştim ben.
Unuttum, ben de oradan yaşadım.
Neredeyiz biz şimdi?
Oo, tutturdu.
Bu ne ya?
Tutturdu bir yerdeyiz.
Yo, bir şey yok ki zaten burada. Bunların yanından geçeceğiz herhalde. Kapı mı açılıyor? Buradan mı geçeceğiz? Aa, köpek geliyor. Arkamızdan köpek geliyor. Aa, gördün mü?
Köpek geliyor.
Bunlara da basmamamız gerekiyor. Oo! Banu Alya.
Bize dönüyor.
Gülmüyor, havlıyor, bizi ısıracak. Kim gülüyor? Evet, birileri de gülüyor bize. Kaç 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 kaç, yakalayamasın bizi.
Burada demesin ne olur.
Ne oldu? Bu kapıdan giremedin değil mi? Gel gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük küçük. Neyse biz kaçalım, fazla şansımızı zorlamayalım arkadaşlar. Yoksa bizi yakalayabilir. Yakalayabilir bizi yoksa.
Hayır.
Aşağı mı düştü?
Hayır düştü. Burada doğru sesler geliyor.
Sen köpeği görünce korktun mu ilk başta?
Aha.
Ben acayip korktum birden.
Ben de. Tam tütün attı.
O nasıl bir şeydi öyle ya? Acayip bir şeydi ya.
Şimdi bile atıyor.
Birden önüme çıkınca var ya.
Evet.
Acayip ödüm patladı ha.
Evet benim de. Ah!
<laughs> Ne oluyor şimdi, bir şey yok ki.
Çocuğu şey yaptı.
<laughs> Arkadaş.
Bak şu an hafifleti var ya, o bebek sandım.
Bebek mi sandın onu?
Aha.
Buradan bir düşersem var ya, tam en aşağıdan tekrar başlarım. Buradan nereye gidiyoruz? Aa, bize bir kilit verdi. O ne oluyor? Anahtar verdi. Bu kim ya? Bizi bu hapishaneye getiren adam değil mi arabayla?
Evet.
Bunu kim kilitlemiş? Çıkaralım mı bunu buradan?
Çitelim yiyecek.
Aa, biz de girdik içeri. Merhaba, biz de buradayız. Ah. Açtım kapıyı.
Hayır!
Bizim peşimizden mi geliyor bu? Yo.
Geliyor.
Hayır ya. O önden gidiyor. Ha, kapıyı kırdı bize. Takip edelim. Nereye gidecek? Biz de onun gittiği yere gidelim. Ve nereye girdi? Üstümüze kapıyı kapattı burada. Nereden gitti? Aa, burada gidiş varmış arkadaşlar. Kapıyı kırdı bize. Yardım etti bize, gördün değil mi?
Evet.
Yardım etti, çok sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ama az önce bize yardım etmiyordu.
Ama onunla biz ilk defa karşılaştık ya.
Hayır oraya atlamayacağım.
Atlayamadım. Oraya atlamam gerekiyor. Altındaki bant yürüyor baksana.
Oraya çıkacağım.
Ah geçtim. Bir tane daha mı var ya? Uf.
Uf ya. Baba bir tane olur mu?
Evet ya, bir tane olur mu? Bir de buradan geçersem tamamdır.
Evet. Tamamdır.
Evet be. Evet be, işte bu. Kim bakıyor oradan bize yine?
Ne bebek batıyor?
Bu bebek de her yerde geziyor ya. Korkunç burun. Yürü git ya. Ya gitsene hadi.
Ne?
Şuradan geçelim kıyıdan kıyıdan biz.
Oradan batıyor baba.
Aa, buradan şey almamız gerekiyor.
Ondan aman yetiyor.
Aşağı bak, aşağı bak, aşağı. Nerede hani?
Çıktı yaptım.
Ya böyle şaka mı olur bana öyle ya?
<laughs>
Ödümü patlattın ya. Ya aşağı düşersek görürsün sen o zaman.
Geliyor dedi.
Kıyma oluruz, kıyma.
Şöyle bak.
Kıymamızı yaparlar, kıymamızda köfte yaparlar bizi. <laughs> Ay, ne yalancısı, aşağı baksana şunlara, şu dönenlere.
Yo yalancı. Ya.
Az kalsın düşüyordum ha.
Baba gelir.
Herhalde burası son. He?
Gelir baba çabuk ol.
Kim geliyor?
Geliyor.
Dur ya, tamam, gelen giden yok, korkutma beni şimdi ya.
Şaka yaptım. Gelebilirim baba ya. Orada tarafta bir şey var.
Ben buradan nasıl geçeceğim? Banu Alya.
Aha baba.
3 yazıyor.
Bir şey diyor.
Hadi ne olur. Ah çıktım, oh be. Vallahi merdiven gerekiyor zannettim arkadaşlar. Acayip korktum bir an. Geri de dönemezdim.
Evet.
Ses yapma. Aşağısı gardiyan dolu.
Bir düşersek. Düşeceksek valla. Al diyor.
Alın diyor.
Ay ay.
Ne oluyor? Aa! Köpeğiyle beraber üstümüze geliyor. Ya yürü git. Yürü git başımızdan. Banu Alya.
Ne?
Ne yapıyor bunlar ya? Köpeğin üstüne mi oturmuş bu kız?
Evet.
Allah Allah. Su tabancasıyla bizi suluyoruz onları. Ne oldu? Gitti. Kayboldu.
Ben düğmeye bas.
Düğmeye basalım gidelim ya. Ulan nasıl bir yer, korktum ben ya.
Ona korktum ya.
Hani gitmiyor.
Çok bahsedebilir.
Şurada bir şey var. Anahtar almamız gerekiyor. Anahtarı aldık.
Onu açacağım. Ama çok doğru biraz.
Anahtarı ne yapmamız gerekiyor acaba? Aa, yakalanmış bu yine. Kurtaracağız. Bizden ayrı gidiyorsun, yakalanıyorsun sürekli.
Geliyor.
Bu bizim arkadaşımız herhalde.
Evet.
Bizim yanımızdan ayrılma, yakalanıyorsun bak yoksa yakalanıyorsun, yakalanıyorsun.
Polis arkadaş. Seni de attı onlar tabii, hapishaneye biliyoruz tamam da şu gözlüğünü çıkar bak yakalanıyorsun. Bizden ayrı hızlı hızlı koşturuyor koşturuyor oradan oraya, sonra yakalanıyor biz kurtarıyoruz yine. Hadi gidelim gel. Köpekler geliyor arkamızdan. Aa. Bak gidiyor kendi, bak yine kendi başına gidiyor tek başına. Aa, mayınlara basmamam gerekiyor Banu Alya ya.
Evet.
Nereden geçeceğim? Şurası iyi mi?
Onun arasından
Yine bastım. Şuna bak, şuna bak köpeklere.
çok kalabalık. Ama bir tane kişiyiz değil mi? O da 100 tane mi kişi bilmiyorum ya.
Oo. Kaçtık mı?
Deliyor, deliyor.
Nereden gitmemiz gerekiyor?
Deli deliyor.
Top sahasına mı gireceğiz? Kim geliyor?
İkisi de deliyor.
Aa, top sahasının içine gireceğiz. Ne kadar güzelmiş burası.
Deliyor, deliyor.
Bir tane basket atalım bari. <laughs>
Telefon deliyor.
Nereye gitti top? Aa, atamadık.
Ha, orada açmayacağız. Oradan Ahmet baba bu tarafından atacağız.
Hayır, buraya at diyor. Kırmızı işaret var. Evet be, bir tane basket attım. Yes be, vurdum. Tamam, yeşil yandı. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Kapı açıldı.
Burada bir şişe geldik.
Aa, kapı açıldı. Bitişe mi geldik?
Hı.
Aa, bize bir şey atıyorlar.
Ha, bir şişe gelmedik.
Kolu indir diyor. İndirdim.
Havlar deniyor dene.
Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz herhalde.
Dene havlar deniyor galiba.
Köpek sesi geliyor arkadaşlar etraftan.
Dene deniyor galiba.
Ne oldu?
Beyazlara değmeyeceğiz.
Beyazlara mı değmemem gerekiyor?
Aha.
Gölgeden gölgeden gideyim o zaman. Aa, beyazlara değdiğim zaman ölüyorum. Doğru. Işıklara değmemem lazım. Gözükmemem lazım arkadaşlar. Ama bunu nasıl alacağım ben buradan? Küreği almam lazım.
Küreği nasıl alacağım?
Bilmiyorum ki.
Hadi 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 az bir şey. Aldık aldık. Yes be. İşte bu.
İnan bir yerden çıkacak beni bence.
Ne yaptık? Neredeyiz biz ya?
Bir yatağa açacağım.
Burada kaldık.
Hayır.
Aa, dışarı çıktık. İşte bu. Nerede?
Tapıcıma. Taşınma.
Oo! Bu ne?
Taşınma başladı. Aa, bitti canıma.
Korkunç Bruni. Tankla geliyor üstümüze. Ezecek bizi.
Ama bizim silahımız var mı?
Bizim silahımızdan ateş ediyoruz sürekli, baksana. Ama çok yaklaştı bana.
Görmüyorum.
Aa, yakalandık ya.
Yakalandık.
Çok az bir canı kaldı.
Abi biraz.
Çok az bir canı kaldı ama. Patlatacağım şimdi onu. Gelsin, patlatacağım her yerine. Gel buraya. Fazla yaklaşmayayım ona.
Evet.
Eziyor çünkü beni. Kafasına da atayım bir tane.
Aha. Kafasına atıyor. Baba gitti.
Hadi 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 hadi.
Bakayım. Bu sana aldı böyle.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Bu defa yeneceğiz biz. Bu defa yeneceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı.
Babama yukarıda olabilir.
Çok az kaldı. Çok az şimdi. Patladı. İşte bu.
Evet, bizim süremiz yiyor.
Evet şimdi.
Her bizim süresi altta. Değil mi?
Şimdi bunun içine biz bineceğiz.
Ve gideceğiz.
Ve bitirdik.
Ve bitirdik.
Bitirdik arkadaşlar. Çak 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 beşlik. Helal be sana. Oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Bize like atıyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Yorum yapmayı.
Yorum yapmayı da unutmuyorsunuz bize arkadaşlar. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Demek üzere.